Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Logitech G27'nin tamirini yapacağız. Biliyorsunuz ki birkaç hafta demeyeceğim, tam olarak yaklaşık 2 hafta civarı, aslında birkaç hafta oluyor ama tam 2 hafta olmadı. 10 gün 12 gün civarında benim direksiyon kalibrasyon sorunu başlattı ve %10 oranında sol tarafa kaymaya başladı kalibrasyonu, yani şaştı diyelim, ortada direksiyon tutmamaya başladı. Bunun üzerine ben tabii ki de hemen araştırmalara başladım. Maalesef Türkçe kaynak yoktu, o yüzden ben bu videoyu sırf bu yüzden çekiyorum arkadaşlar. Türkçe kaynak olsun, Türkiye'de de bu tarz sorunları yaşayan arkadaşlar bundan faydalanabilsin diye çekiyorum. Siz de bu tarz sıkıntılar yaşadıysanız kesinlikle bu video tam size göre arkadaşlar. Çünkü içeride bir parçayla alakalı encoder, brass encoder denilen bir parçayla alakalı bir durum bu. O parça plastik geliyor Logitech tarafından ve bu Driving GT Force G25, G27 ve hatta sanırsam G29'da da aynı sorun devam ediyor. Yani G29'da da o parçayı yine plastik olarak göndermişler. O yüzden bu video illaki bir gün G29 kullanan arkadaşların da ilgisini çekebilir diye düşünüyorum. Yapmanız gereken tüm detayları şimdi videoda anlatacağım. Abimle beraber bu direksiyonu sökeceğiz arkadaşlar. Sökerken ne tarz şeyler dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağız. Neler olacak, hangi aşamalardan geçeceksiniz ve hangi parçayı nasıl değişeceğinize dair tüm bilgiler vereceğiz. Ondan sonra da tabii ki de videonun sonunda tüm bilgileri, tüm içerikleri, nereden hangi parçayı tedarik edebileceğinizi vesaire vesaire hepsini vereceğim arkadaşlar. O yüzden hepinize iyi seyirler. Şimdi bir direksiyonu açacağız arkadaşlar. Onun için lazım olan malzemeler şöyle tornavido. Artık şu ortada şu hizayı falan kendiniz ayarlarsınız. Şöyle küçük tüm anahtarlar, küçük tornavidalar diyelim. Tabii ki de alyans takımı. Çünkü bunlar direksiyon şu ilk aşamalarını açacak olan kısım olacak. Ve tabii şu küçücük parçamız kenarda duracak. Hemen açma işlemine geçelim ve devam edelim. Evet, bu açma işleminde bana arkadaşlar abim yardım edecek tabii ki de. <laughs> Genelde bu tarz işlerde hep abim vardır. Alyans kaç numara alyans derseniz arkadaşlar 4 numara alyans bu direksiyon için tam uyacaktır. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, tüm alyansları açtıktan sonra arkadaşlar alyans anahtarıyla ilk kapıları <laughs> açtıktan sonra artık şuradaki parçayı çıkaracağız gördüğünüz gibi ve çok dikkatli olmanız lazım. Direksiyonu özellikle tutmanız lazım düşmemesi adına. Çünkü direksiyon düşerse arka tarafında bir de çip var. O da kabloya bağlı. Şöyle gösterin. Onlar kopmaması lazım. Çok dikkatli olun bu konuda. Bu da bizim LED ışığımız. Hepsini şöyle kenara koyduktan sonra artık dikkatli bir şekilde şu Kabloları çıkarmamız lazım, bağlantı kablolarını. Kabloları çıkarmak istemiyorsanız arkadaşlar direkt çiple beraber çıkarabileceğiniz iki tane vidaları açtıktan sonra direkt çiple beraber çıkacaktır. Ama sanırsam onun altında bir tane daha kablo olması lazım.
Şöyle açtıktan sonra
Evet, bir kablo daha çıkacak orada.
şu kabloyu çıkartmamız gerekiyor şuradan. Yani bunu çok dikkatli yapmazsanız, sakin bir şekilde yapmazsanız koparma ihtimaliniz çok yüksektir. Ve lehimlemeniz gerekecek kopardığınız takdirde. O zaman bile bilgisayardaki programlama şeylerini bozmuş olursunuz ve başınız ağrıyabilir tekrardan toparlamak için.
Orada işte başınız ağrıyabilir.
Ondan dolayı çok dikkat etmenizi öneriyoruz. Ve şöyle direksiyonu çıkarttık.
Evet, kabloyu çıkarttık. Şunu artık bizim ihtiyacımız yok. Şunu şöyle kenarda bırakalım. Böyle kalsın.
Ondan sonra arkadaşlar şuradaki 1, 2 ve 3 vidayı söküyoruz.
Bundan sonraki işlem gördüğünüz gibi. Bu arada vidaları şöyle grup halinde ayırırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Kafanız karışmaması adına. Çünkü toplamında bir 20 civarında, belki ondan daha fazla vida çıkartmak zorunda kalacaksınız. Bunu da not olarak geçelim. Evet, şimdi tüm 3 tane oradaki vidayı çıkarttık ve artık o direksiyon alt kısmını çıkaracağız ve şu kabloya dikkat edelim. Onun dışında başka bir sorunumuz yok. Tamam. Direksiyonu tamamen ayırdık diyelim bu parçadan. Şimdi bundan sonraki yapmamız gereken işlem şu kilitleri açacağız. Ve bunu ters çevireceğiz. Çünkü bundan sonraki vidalar alt tarafında olacak ve kasayı ikiye ayıracak şekilde olacak. Şöyle göstereyim size dalmadan <laughs> önce hemen. Şurada gördüğünüz gibi büyük delikler arkadaşlar tüm kasayı ikiye ayırmak için yarayacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi yarı yarıya ayrılıyor. Ve onun dışında gördüğünüz şuradaki özellikle dörtlü parça motor kısmını tutan parçalar. Şimdi tüm vidaları çıkarttık. Yavaş yavaş onları dökeceğiz aşağı doğru. Kaybetmeyecek şekilde toplamında 6 mı 7 tane olması lazım vida. Bundan sonraki işlem ise evet, biraz kabaca açtık ama siz dikkat edin. Çünkü şuna değme şansı var.
Evet, kasayı ikiye ayırdıktan sonra burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Neden derseniz birazcık da üstünüz, eliniz, başınız kirlenebilir. Çünkü içerisi birazcık yağlanmış durumda. Motorlar vesaire derken. Şimdi arkadaşlar, şimdiki olaya çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü biz ilk başta çok bilmeden kendimiz giriştik birazcık da. Şunları aslında açmanıza hiç gerek yok. Sadece şuradaki bağlantıları koparabilirsiniz. Çünkü şu iki kablo şuradaki iki motora bağlanıyor. Şunları koparsanız ve şunları koparırsanız bu çipi buradan çıkartmadan da işleminizi halledebilirsiniz. Biz ilk başta çünkü hepsini çıkarttık, çipi açtık, tekrar tekrar sardık. Şu özellikle şurada alt kısmında bir tane tırtıklı bir plastik malzeme var. Ve şu direksiyonu döndürdüğünüzde direksiyon dönerken o içerideki malzeme tırtıklının üstünden böyle dönüyor. Onu sonradan kapattığınızda doğru bir şekilde yerine bırakmadığınızda, oturtmadığınızda, ki bunun belli bir ayarı yok. Biz de farklı yerlerden görerek doğru şeyi bulmaya çalıştık, yönü. O doğru bir şekilde kapatmadığınızda yine farklı farklı sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden o risklerle baş başa kalmamak adına siz şu kısma hiç dokunmayın. Direkt şunları sökseniz zaten alt kısım ayrı bir şekilde ayrılacaktır. Alt kısımda nasıl açacağınızı göstermiştik. Şu 4 tane vidayı kaldırdığınızda şuradaki 4 vida, şurada ikili vida var. Bir de şurada ikili vida var. Şu 4 vidayı kaldırdığınızda şu motor kısmı, yani şu siyah ve şu ikili komple çıkacaktır. Şunu da açtığınızda bunlar yukarıda, bunlar da elinize gelecek şekilde açılacaktır. Sonra tüm işlem şu sol taraftaki motor kısmında, şunun üst kısmında olacak. Onun dışında başka bir işlemimiz yok. O yüzden hızlıca o tarafa geçelim. Şimdi ise şu çipi ayırmak adına şu iki parçayı sökeceğiz, vidayı. Ondan sonra herhalde bir de şunları çıkartacağız. Yani şu iki bağlantıyı şu çipten koparmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şuralar falan da bağlı birbirine. Ama şunları çıkartırken çok dikkat edin. Aman yani sakın yanlışlıkla koparmayın. Başınız çok kötü ağrıyabilir. Bu arada şey de söylemeden edemeyeceğim. Bizim garantimiz yok. Biz parçaları, yani direksiyonu yurt dışından almıştım. Bulgaristan'dan almıştım. O yüzden benim öyle bir sıkıntım olmadı ama sizin garantiniz bitmediyse kesinlikle garantiye götürün. Kendinizi açmakla, kendinizi uğraşmakla uğraşmayın. Çünkü garantiniz varsa değerlendirin. Yoksa tabii ki de bu yöntem mecburen kullanacaksınız. Ve geri kalan detaylar zaten video sonunda yine toparlayacağım, derleyeceğim hepsini. Kısa kısa notlarla anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sol motoru tamamen çipten kurtarmış durumdayız. Aynı şekilde sağ tarafta kurtardıktan sonra bu eziyet son bulacak. Bağlantıları kopardık. Şimdi vidaları açıyoruz.
Zaten o iki vidayı açtık mı yukarıdaki parçayla alttaki motor. Tüm kabloları çıkarttıktan sonra şuradaki iki vidayı açıyoruz arkadaşlar. İlk vidasını biz açtık tabi. O anda da kameranın kaydı bitti. İkinci vidayı da çıkarttıktan sonra zaten motor ile çipi ayıracağız. Şöyle biraz geniş alayım detaylı bir şekilde görebilin diye. Evet, gördüğünüz gibi oradaki plastik benim dediğim o plastik arkadaşlar. Yani aslında bunu o plastiğe dokunmadan nasıl yapabilirim derseniz. Şimdi motor çıkartmış durumdayız arkadaşlar. Ve az önce bahsettiğim plastik vardı ayar diye. Onun ayarını da size videoda göstereceğiz çıkmışken. Artı şu çipi de çıkararak birazcık daha rahat işlem yapmanızı sağlayacak. O yüzden de şu çipi ayıracağız. Ondan sonra tamamen şu alt kısmı nasıl bağlayacağımızı göstereceğiz. Birazcık karışık oldu, evet haklısınız ama dikkatlice izlerseniz zaten karışıklık olmayacağını anlarsınız herhalde. Ne kadar saçma konuşuyorum şu anda. Evet, şu dediğim parlayan kısımlar şu an zaten görmüş olduğunuz üzere yağlı olan kısımlar. Buraları çok elinizi sürmeyin. Bizim tamamen işlemimiz artık bununla alakalı. Hatta şu kafayla alakalı. Burada hiçbir olay yok. Bu yardımcı motor gibi bir şey. Ana motor. Bunun içinde de çip var. Yani o döndürme, orta noktayı bulma işlemlerin, kalibrasyon işlemi tamamen bunun içindeki çip okumakta arkadaşlar. Onu da zaten hep beraber görelim. Öncelikle şu üstteki çipi çıkarmanız lazım. Çip dediğimiz bağlantı şu kablosunu. Çünkü kapağın açılmasına karşı gelecektir. Onu çıkardıktan sonra kapağı alttan ince bir şey sokarak çıkartabiliyorsunuz. Gayet basittir. Bu da kapağımız. Evet, dediğimiz işlem arkadaşlar şu çipte bitiyor. Şu görmüş olduğunuz üzere şu arkanızdaki, şu arkasındaki küçücük çip arkadaşlar. Tüm olayı bu çözüyor ve onun içinden incecik encoder geçiyor. Siyah bir şey o çizginin içinde. Şu da onun diğer tarafında göstermiş olan detay. Şöyle bir odaklanabilirsem. Tam odaklanam. Evet, gördüğünüz o yuvarlak parça arkadaşlar. Kalibrasyon sorunu yaşatan parçamız. Bu encoder'dan kurtulabilmek için arkadaşlar, çıkartabilmek için şu çipin arkasındaki iki tane vidayı sökmeniz gerekiyor. Çünkü çipin içine girmiş durumda. Başka da bir işlem yok. Evet, küçük bir detay vereceğim arkadaşlar. Bu vidayı biz az önceki çipten çıkarttık. O iki vidanın bir tanesi. Şurada vermek istediğim bir detay var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada bir plastik şey var. Koruması kim diyeyim, vidanın altında. Onu kaybetmeyin, ona dikkat edin. Çünkü onu kaybetmeniz sebebinde demirle çip etkileşime geçebilir. Yani bu da kötü bir şey. İkisi korusun, birbirine dokunmasın diye vida ile çipin arasında konulmuş bir koruma gibi bir şey. Onları kaybetmeyin. Böylece artık çipi çıkarıyoruz. Voila! <laughs> Çipimiz bu. Bunu da bir kenara attıktan sonra tüm işlemimiz şu küçücük parçayla olacak. Onu da yavaş bir şekilde sakinceden yukarıya çekerseniz zaten elinize gelecektir. Öyle haşır neşir sert davranmanıza gerek yok ya da vidalı falan bir işlem yok. Şöyle bir parça ışık bir... Evet, ışık çok odaklanıyor. Işıktan dolayı göremiyorsunuz ama şöyle masanın üstünde daha iyi olacak herhalde. Daha sağlıklı olacak gibi. Işıkla beraber parlıyor. Plastik bir parça. Kırıldığını şimdi göstereceğiz. Onu da size açalım. Kırılmış olan parçayı gösterebilmek adına, parçayı dediğim açılmış durumda. Oradan bir yerden çatlak veriyor arkadaşlar. Oraya bir kağıt soktuk içeri onu gösterebilmek adına. Böylece anlayabilirsiniz. Siz de azıcık böyle sağdan soldan dikkatli de çıkarıp bakarsanız onun çatlayıp çatlamadığını anlayabilirsiniz ki kalibrasyon sorunu varsa kesinlikle çatladığı içindir bu parça. O yüzden de artık şununla değiştireceğiz. Bir diğer dikkat etmeniz gereken detayda şuradaki sayılara, şuradaki deliklerin sayılarına çok çok önem verin arkadaşlar. Çünkü tamamen buradaki delik sayısına bağlı olarak sipariş vermeniz gerekiyor. Bunların çeşitleri var. Misal bunda 30 tane delik var. Bu yeni çıkan G27 direksiyonlar için geçerli olan bir parça. Biz de 30 olanını sipariş verdik. Bunun bir de 60'lı olanı var. Bir de daha az olanı vardı galiba, 20 küsur olanı. O yüzden bunlar farklı farklı şekilde değişmektedir. Ve bunu gösterebilmeniz için kesinlikle direksiyonu açarak ya da bir garanticiye götürerek birisinin yardımıyla açtırtarak onu görüp sayarak anlamanız mümkün. Başka bir yolu yok. Aynı şekilde şimdi demir parçamızı aldık.
Haydi bismillah.
Umarım bir sıkıntı çıkarmaz. Biz daha denemedik. İnşallah sorun olmaz. Evet. Nazar değdi. Tamam. Yamuk mu oturdu?
Ay.
Evet, bundan sonraki işlemimiz toplamak olacak. Şu anda biz encoder denilen parçayı yerine oturttuk ve geri kalan parçaları da toplayacağız. Onun dışında şuradaki tırtıklının hikayesini, <laughs> yani nasıl koyarsanız bir sorun yaşamayacağınızı şurada anlatacağız. O zamana kadarsa hızlıca geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok önemli nokta bir daha. Bu parçayı koyarken yaklaş.
Şu kenarı ve şunun şu diş gibi kısmı, bu bir bellik gibi. Bu şekilde koyuyoruz. Hani işaret, bu taraf işaret, şu ya, aynen.
İşaret olacak şekilde. 0'a 0 gibi gördüğünüz gibi şöyle yandan baktığınızda 0'a 0 kurtarıyormuş gibi orada duracak. Şuradaki dişlerden de anlayabilirsiniz zaten.
Yani
Önemli olan şuradaki hizaya bakın. Siz 0'a 0 durdu mu tam doğru oturtmuşsunuz demek. Biz şu an havada gösteriyoruz size. Çünkü orada onu oraya eklediğimiz zaman çok fazla bir mesafe kalmayacak kameranın girebileceği. O yüzden siz bunu bu şekilde ayarlayarak bağlarsanız bir sorun yaşamayacaksınız. Evet, şu an yerine oturtmuş durumdayız. Yani bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle yandan da birazcık daha girebildiğim kadar girmeye çalışıyorum. Yani şu şekilde orada bağladıktan sonra bir sorun yaşamayacaksınız. Sonunda arkadaşlar bunu direksiyon toplama şansımız oldu ve hemen birkaç test aşamasından geçirdim. Tabii ki de oyunlarda test ettim. Kalibrasyon sorunu hala devam ediyor mu diye. Ama çok şükür ki hiçbir sorun kalmadı. Dediğim gibi o parçayla alakalıymış. Yani şu parçayı değiştiğiniz anda arkadaşlar, şu anda plastiğin içine soktum tabii ki de. Şöyle bir plastikle beraber geliyor parçamız. Şu da eski parça arkadaşlar. Şununla beraber geldi demirli hali. Onu değiştirdik videoda göreceğiniz üzere. Onu değiştirdikten sonra hiçbir sorun kalmadı. Test ettiğim oyunlar Euro Truck Simulator 2, 4 Rally, Grid Autosport ve Spin Tires arkadaşlar. Elimde olan direksiyon destekli oyunlar bunlardı ve hepsinden de testler tek tek yaptım. Bunu videoda size vermeme gerek yok. Sözüme güvenebilirsiniz. Çünkü bunun üzerine yayıncılık yapıyorum. Hiçbir sorunum yok. Gayet memnunum parçadan dolayı. Tayland'daki şirkete ve oradaki yetkili abilerimize de çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz abi. Siz olmasanız kesinlikle bu tarz sorunları hiçbir şekilde halledemezdik. Belki garantiniz varsa bunu götürdüğünüzde aynı şekilde yine plastik olarak değiştiriyor olabilirler. O da yine size geçici olarak bir hizmet verecektir demek. Çünkü bir yerden sonra plastik olduğundan dolayı kırılmakta. Ama demir ile değiştirdik, artık sapasağlam olacak. Kasamız hasar almadığı sürece artık bir sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi dikkat etmek istediğim birkaç olay var arkadaşlar. Bu parçayı nereden temin edeceksiniz? Aşağıda linki vereceğim. Oradan gidebilirsiniz. Bunu Tayland'da bir tane şirket var arkadaşlar. Bu abimizin kendisinin açtığı bir şirket galiba. Çünkü kendisi de G20 direksiyonu kullanan ve hayranlıkla severek devam ettiren bir şey var. O yüzden o sorunu yaşamış ve bunu kendisi kendince bir çözüm üretmiş ve çok da başarılı olmuş. Onun sitesi var. O site üzerinden direkt satın alabiliyorsunuz bu parçayı. Dediğim gibi direksiyonu açıp kesinlikle kaç tane delik, şurada kaç tane delik olduğunu saymanız lazım. Çünkü eski versiyon, yeni versiyon direksiyon markalarına ve modellerine göre bu parçaların deliklerin sayısı değişmekte ve ona göre sipariş verirseniz tam netlik kazanmış olur. Çünkü yanlış parçayı verirseniz uymayacaktır.
Bu ilk noktada dipnot vermek istediğim şey, bunu kesinlikle unutmayın. Ya açın ya açtırın ama bunda kaç tane delik, yani sizin direksiyonunuzun encoder'ında kaç tane delik olduğunu sayın arkadaşlar. Ona göre sipariş verin. Siparişler sadece PayPal üzerinden veriliyor ve sadece PayPal üzerinden satın alınabiliyor. Başka hiçbir şekilde ne kredi kartı ne online alışveriş kartları hiçbiri geçerli değildir arkadaşlar. Sadece ve sadece PayPal'dır. Encoder'ın fiyatı 30 dolar. Kargo fiyatı da 8 dolar arkadaşlar. Toplamında 38 dolar. Yani ben aldığımda bu 126 liraya geldi. Tabii ki de dolar kuruna bağlı olarak sizde durum değişecektir. Bilmiyorum kaç sene sonra bu videoyu aynı şekilde izleyecekler. O yüzden bunu da söylemeden edemeyeceğim. Kargo süresi olarak benim elime 8 günde ulaştı. Adam Avrupa'ya 2 hafta demiş ama bize Avrupa'dan da birazcık daha hızlı geldi. O yüzden teşekkür ediyorum. Kargo şirketi olarak da PTT'den geliyor arkadaşlar. Yani benim kapıma onlar geldi, bilmiyorum. Ben daha farklı UPS gibi şeyler bekliyordum ama PTT geldi, sağ olsunlar. Hızlıca teslimatımı yaptılar. O yüzden herkese minnettarım. Sonunda direksiyonuma kavuştum. Artık yine sağlığı eskisi gibi sapasağlam, hatta eskisinden daha iyi durumda. Başka dipnotla ekleyeceğim hiçbir şey yok sanırsam. Biliyorum çokça yorumlar göndereceksiniz, sorular göndereceksiniz. Videoda tüm detaylar verdim diye düşünüyorum. Açarken kapatırken çok dikkat edin. Bunu ilk başta söylemedim, sonunda söylüyorum. Açarken fotoğraflar çekerek falan, ne kadar anlamsız değil mi sonunda söylemem yalnız. Fotoğraf çekerek dikkatlice kendiniz kaydediniz kafanızda bir yerde, bir kenarda, köşede, sonra bağlantı kısmını unutmamak adına bunu da söyleyeyim. Geç de olsa ne bileyim. Başka da bir olay yok. Sorularınızı elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım ama sürekli aktif olup her soruya cevap vermem beklemeyin. O yüzden umarım çok çok faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi tüm detayları videonun içerisinde söyledim. Eksiklerini de yine yorumlarla tamamlamaya çalışacağım. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu faydalı bulduysanız kesinlikle beğenip paylaşmayı ve daha çok faydası dokunabilecek insanlara dağıtmayı unutmayın. Ve kanalımıza yeniyseniz abone olun. Çünkü direksiyon üzerine yayıncılık yapıyorum ve direksiyonlu oyunlarımız ağırlıklı olarak gelmektedir arkadaşlar. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.